Evet, şimdi süremiz de azaldığından dolayı birkaç mevzu var, sorular. Onlardan bir tanesi, kocanın sakal bırakması durumunda eşine sorması gerekiyor mu hocam?
Gerekmez. Çünkü bu Allah'ın hakkına girer ya, kula itaat yoktur. Kadın saçını uzatırken adama sorması lazım değil. Çünkü erkekler sakalla, kadınlar saçla zinetlenmiştir. Meleklerin tesbihlerinde Sübhane ve zeyyene ricale billiha ve zeyyene nisâ'e bizzevâibi. Erkekleri sakallarla, kadınları saç örgüleriyle süsleyen Allah'a tesbih ederiz buyuruluyor. Bu itibarla kadının saçını kestirmek erkeğe caiz değil. Bir erkek hanımına ben seni kel istiyorum da saçını usturaya vur diyemez. Haramdır. O kadın da onu o hususta dinleyemez. Dinlememelidir. Çünkü kadının saçı onun için bir uzuv mesafesinde. Erkeğin sakalı kendisi için bir uzuv mesabesindedir. Hatta diyor ki bir adam bir adamın sakalını kesse, yani adamın rızasıyla tabii adam kes dedi kes. Öyle değil. Öbür türlü berbere gittiğinde de öyle olmaz. Yani adam sakallıdır ama öbürü geliyor onu efendim tıraş olacaksın, mecbursun, şudur budur, zorla sakalını kesiyor. Adamın isteği olmadan bu ne gibidir diyor? Elini kesmiş gibidir. Aynı uzuv diyeti gibi diyet ödeyecek diyor fıkıhta. Yani bir uzvunu kesmek gibidir. Sakal bir uzuv sayılıyor. Bundan dolayı bu hususta kadına sorulmaz. Kadının buna yani ben razı değilim deme hakkı yok zaten. Erkeğin de kadına ben senin saçlı olmana razı değilim deme hakkı olmadığı gibi. Bu itibarla kesin hadislerde halifül müşrikin, müşriklere benzemeyin ve firulliha, sakalları bol bırakın. Yani bir tutam olacak. Ve ahfüş şevarib, bıyıkları kısaltın buyuruluyorken Buhari hadislerinde bu kadar emir var iken sen şimdi peygamberin emrettiği şeyde dur bir hanımıma sorayım nasıl dersin? Ama erkeklerin çoğu bunu bahane ediyor. Hanım istemiyor diyor. Halbuki canım istemiyor dese daha doğru konuşmuş olur. Böylesine çok karşılaştık. Bir kere Medine'de Ravza'ya girerken Efendi Hazretleri tuttu bir adamın elinden. Efendim sakal bıraktıracak ona. Yahu dedi İstanbul'dayken yakalıyorum sizi diyorsunuz ki hacca gidince. Ya burada da bulduk şimdi sizi. Şimdi ne diyeceksin bakalım. Hanım istemiyor deyince hanımı da arkadan geliyordu. Hoca efendi yalan söylüyor dedi. Ben buna bırak diyorum, bu bırakmıyor dedi. Çıktı meydana mesele. Yani bu bahane oluyor ekseri. Hanımlar, Müslüman hanımlar peygamberlerinin emri olan bir noktada Allah ve Resulü'nün emri olan yerde tercih haklarını kullanmazlar zaten. Kullanamazlar da kullanmazlar zaten. Müslüman hanımlardan biz bir olgunluğu tabii ki bekleriz. Bekleme efendim hakkımız vardır.